Bir ortamın sıcaklığı termometrelerinin hangileriyle ölçülebilir diyor. Ortamın durumuna göre değişir. Ortam katı termometresiyle de ölçülebilir. Yüksek sıcaklıklı bir fırın için. Oda sıcaklığındaysa sıvılı termometre ile ölçülür. Ya da hassas bir ölçüm yapmak istiyorsan gazlı termometre ile ölçüm yapabilirsin. Doğru cevap E. Mutlak 0 derece Kelvin'e göre her şey çevrilebilir. Dolayısıyla 5 derece Celsius Kelvin cinsinden 273 artı 5 derece Kelvin'e eşit. Yani bu da 278 derece Kelvin'dir. Dolayısıyla iki katı sıcaklık dediğine göre 278 çarpı 2 katı kadar değere sahip olacak. 556 derece olması gerekir. 556 derece Kelvin'i de tekrar Celsius'a çevirirsek burada 556 eksi 273 Celsius eder. Dolayısıyla bu değerde 283 derece Celsius eder. Doğru cevap D seçeneği. Q eşittir mc delta T'den M çarpı C bize ısı sığasını vermektedir. Büyük C yapalım. Buradaki değerlere göre K 2Q kadar ısı aldığında ısı sığası CK sıcaklığı sıfırdan itibaren 3T kadar artmış. L için kesiştiği bir köşeden alıyoruz. L için 4Q kadar ısı verdiğimizde CL sıcaklığı 3T kadar artmış. Buradan oranladığımızda CK bölü CL oranı 1 bölü 2 çıkar. Doğru cevap A seçeneğidir. Q eşittir mc delta T'den K'ya Q kadar ısı verdiğimizde 2M kütlesi 2C öz ısısı delta TK kadar sıcaklık farkı vardır. Y için 2Q kadar ısı verdiğimizde kütlesi 3M, öz ısısı C kadarmış. Dolayısıyla sıcaklık farkı delta TL kadar olacak. Buradan oranladığımızda 1 bölü 2 4 bölü 3 delta TK bölü delta TL olur. Buradan çekersek içler dışlar çarpımından 3 bölü 8 yapacaktır. Doğru cevap D.
Derece farkı fazla olanın duyarlılığı fazla, derece farkı az olanın duyarlılığı az olur. Burada donma ve kaynama noktası arasındaki derece farkı X'te 100 kadardır. Malum eksi 10'dan 0'a, 0'dan 90'a, dolayısıyla 100 kadar fark oluşmuş olur. 10 ile 130 arası 120 kadar fark var. 20 ile 120 arası 100 kadar fark var. X ile Z'nin derece farkı aynı olduğu için duyarlılığı aynı. Y'nin derece farkı daha fazla olduğu için duyarlılığı daha fazla olur. Doğru cevap C seçeneği. Isı bir maddenin iç enerjisindeki değişimdir. Dolayısıyla ısı bir sistemin iç enerjisidir demek yanlış. Isı alan maddenin iç enerjisi artar. Evet, ısı aldığında adamın ya sıcaklığı artar ya da hali değişir. Yani iç enerji miktarı artmış olur. İç enerji maddenin sahip olduğu ısının ölçüsüdür. İç enerjisi maddenin sahip olduğu ısının ölçüsü değil. Isı iç enerjideki değişime eşit zaten. İç enerji maddenin sahip olduğu kinetik ve potansiyel enerjilerin toplamına eşittir. Doğru cevap B seçeneğidir. Burada soğuk bir ortama konulduğunda en geç K soğur diyor. K'nın ısı sığası 3mc, L'nin 2mc ve M'nin 2mc olduğu için ısı sığası en büyük olan K. Dolayısıyla enerjisi daha fazla olmuş olur ve daha geç soğur. Doğru diyor. K ve M'nin öz ısıları aynı olduğu için ayırt edici özellik, dolayısıyla aynı madde olabilir. L ve M'nin ısı sığaları eşit olduğuna göre eşit ısı verildiğinde sıcaklık değişimleri de eşit olacaktır. Doğru cevap E seçeneği. X'e Q kadar ısı değişimi olduğunda Cx ısı sığası sıcaklık değişimi 5T'den 4T'ye 1T kadar değişmiş. Y'nin 1Q kadar ısı değişimi olduğunda Cy ısı sığası M çarpı C'si sıcaklık değişimi T'den 4T'ye 3T kadar değişmiş. Dolayısıyla buradan Cx bölü Cy içler dışlar çarpımından 3 çıkar. Doğru cevap B seçeneği. K için yazarsak 100 kalori ısı verildiğinde M 10 C K delta T'si de 20 derece değişmiş. Dolayısıyla CK buradan 1 bölü 2 çıkar. L için 150 kalori enerji verildiğinde M 5 C L sıcaklık değişimi 10'muş. Dolayısıyla CL buradan 3 çıkar. M için bakarsak 200 kalori enerji verildiğinde M kütlesi CM sıcaklık değişimi de 20'ymiş. Buradan CM 2 çıkacaktır. Dolayısıyla burada CL'nin en büyük, sonra CM, sonra CK'ya eşit. Burada üçü de görüldüğü gibi tamamen farklı öz ısılara sahip olduğu için farklı cins maddeler denir. Doğru cevap. K için yazarsak QK eşittir M C delta T, sıcaklık farklarının eşit olduğu söyleniyor. QL için yazarsak 3M 2C öz ısısı var. Sıcaklık farkları eşit. Buradan oranlarsak buradaki eşit olan sıcaklık farkları gider. M'ler gider, C'ler gider. 3 ile buradaki 3 sadeleşir ve payda da sadece 2 kalmış olur. Dolayısıyla doğru cevap D. Isı kalorimetre kabıyla bulunur. Kalorimetre kabı doğrudan ölçülebilecek bir büyüklükle bulunmaz. Kalorimetre kabında ısı alışverişi sonucunda oluşan değişimi bulmak için uğraşılır ve burada dolaylı olarak bulunabilir. Maddeler arasında sıcaklık farkından dolayı aktarılan enerjidir. Evet, iki farklı sıcaklıktaki madde aralarında enerji alışverişi yapar. Bu değişime ısı denir. Birimi enerji olduğu için jül veya kaloridir. Doğru cevap C seçeneğidir.